Merhaba dostlar, bugün insanlık tarihinin en ilginç ve tartışmalı konularından birini inceleyeceğiz. Reenkarnasyon, yani ruhun bir bedenden başka bir bedene yeniden doğması. Peki, reenkarnasyon gerçekten mümkün mü? İnsanlar neden geçmiş yaşamlarını hatırlayabiliyor? Bu videoda hem tarih boyunca kaydedilmiş gerçek vakaları, hem de modern örnekleri detaylarıyla ele alacağız. Reenkarnasyon, bir ruhun ölümden sonra başka bir bedende tekrar doğduğunu savunan bir inançtır. Doğu felsefelerinde, özellikle Hinduizm ve Budizm'de binlerce yıldır kabul görür. Batı'da ise bilim insanları, psikologlar ve paranormal araştırmacılar konuya ilgi gösteriyor. İlginç olan, bazı insanların çocuklukta açıklanamayan yetenekler, korkular veya anılar yaşaması. Bunlar, geçmiş yaşam hatıralarına işaret ediyor olabilir. James Leininger henüz iki yaşındayken, İkinci Dünya Savaşı uçaklarına karşı olağanüstü bir ilgi göstermeye başladı. Ama asıl dikkat çekici olan şey, James'in pilot olduğunu iddia etmesi. James, uçakların teknik isimlerini doğru biliyordu. Pilotun adını ve ölüm şeklini detaylı anlattı. Ebeveynler başta çocuk oyunu sanıyordu ama bilgiler doğru çıkınca şok oldular. Araştırmacılar, James'in anlattıklarının tamamen tesadüf olamayacağını belirtiyor. bin dokuz yüz otuzlarda Hindistan'da Shanti Devi, başka bir şehirde ölen bir kadının hayatını hatırladığını söyledi. Daha dört yaşında kadının yaşamını, ailesini ve yaşadığı evi detaylarıyla anlatabiliyordu. Shanti'nin anlattıklarını doğrulamak için aileler ve resmi yetkililer olaya dahil oldu. Hatta Hindistan hükümeti bile vakayı araştırdı. Bu vaka, reenkarnasyonun sadece hayal ürünü olmadığını düşünenler için klasik bir örnek. Cameron Macaulay, İskoçya'da yaşayan bir çocuk. dört yaşında eski bir evde yaşadığını ve deniz kenarında bir adada bulunduğunu anlattı. Ailesi o adayı daha önce hiç görmemişti. Araştırmalar, Cameron'ın tarif ettiği adanın ve evin gerçekten var olduğunu ortaya çıkardı. Cameron'ın durumu, geçmiş yaşam iddialarının günümüzde de devam ettiğini gösteriyor. Doktor Ian Stevenson, Virginia Üniversitesi'nde yüzlerce vakayı belgeledi. Çocukların anlattıklarıyla ölü kişilerin yaşamları arasında şaşırtıcı benzerlikler buldu. Bazı eleştirmenler bunun tesadüf veya bilinçaltı öğrenme olabileceğini söylüyor. Ancak bazı vakalarda çocukların bilmediği özel bilgiler doğru çıkıyor. Bugün de çocuklar geçmiş yaşamlarını hatırladığını söylüyor. Bazı terapistler regresyon terapisiyle insanların önceki yaşamlarını hatırladığını iddia ediyor.
Kültürlere göre reenkarnasyonun etkileri, hobilerden korkulara kadar farklı şekillerde kendini gösterebiliyor. Reenkarnasyon sadece bir inanç mı, yoksa kanıtlanabilir bir gerçek mi? Bazıları bunu ruhun sonsuz döngüsü olarak görüyor. Bazıları ise açıklanamayan anıların tesadüfi olduğunu düşünüyor. Sizce reenkarnasyon mümkün mü? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda reenkarnasyon ve geçmiş yaşam terapisi konusunu derinlemesine inceleyeceğiz. Görüşmek üzere, ruhlarınızı dinlemeyi unutmayın.